Değerli izleyenler merhaba. Bugün Ağustos ayı enflasyon rakamları açıklandı. Hem ENAG tarafından hem de TÜİK tarafından bunu konuşalım. Şöyle enteresan bir durum var. İlk kez ENAG kurulduğundan bu yana TÜİK'ten daha düşük bir aylık enflasyon oranı açıklamış oldu. 8,59. TÜİK'in açıkladığı oran ise aylık bazda 9,9. Bu tabii aylık, yani Ağustos ayına ait enflasyon oranına baktığımızda bir önceki yılda 2022 yılında Ağustos ayında aylık %1,46'lık bir enflasyon vardı. Bir önceki yılda ise 1,12'ymiş. Dolayısıyla aynı Temmuz ayında olduğu gibi gerçekten rekor düzeyde bir aylık Ağustos ayı özelinde artış olduğunu görüyoruz. Normal koşullarda pozitif baz etkisi bekleriz Ağustos ayında. Yani özellikle tarımsal ürün artışına bağlı olarak gıda fiyatlarında geri çekilme bekleriz. Fakat öyle bir durum pek söz konusu olmadı bu yıl. Bunun birkaç sebebi var. Bir tanesi Şubat ayındaki deprem. Hatay başta olmak üzere bölge illeri Türkiye'nin yaş sebze meyve ihtiyacının %25'ini yaklaşık karşılıyor. Burada belli bir oranda kayıp olmuş oldu üretimde. Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki gerginliğin artmış olması ve Tahıl Koridoru Anlaşması'nın Rusya tarafından askıya alınmış olması da yine gıda fiyatlarındaki artışı besleyen bir diğer unsur. Yine tabii yakından hepimizin gördüğü, hissettiği küresel ısınmada tarımsal üretimde özellikle kuraklık olarak yansıdı ve beklenen bir etki, yani beklenen geri çekilme etkisi ortaya çıkmadı. Ağustos ayı özelinde enflasyonun en çok yükseldiği ya da enflasyonu en çok yukarı çeken kalem ulaştırma doğal olarak. Özellikle bu akaryakıt zamları ciddi ölçüde buraya yansımış durumda. Ne yok diye baktığımızda Ağustos ayında önümüzdeki aydan itibaren karşımıza çıkacak eğitim harcamaları, yine yakacak harcamaları burada düşük oranlı gerçekleşmiş oluyor Ağustos ayında. Şimdi TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranı yıllık bazda %58,94, yani yaklaşık %60. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 3 hafta önce yayımladığı enflasyon raporunda biliyorsunuz yıl sonu enflasyon beklentisini %22,5'tan %58'e kadar çıkarmıştı. Yani şu an Ağustos itibariyle, Ağustos sonu itibariyle TÜİK'in aslında yıl sonu enflasyon beklentisini aşmış durumdayız. Nitekim geçen haftaki Merkez Bankası PPK sonrasında özet raporda da bu beklentinin üst sınır üzerinden düşünülmesi gerektiği, yani o da %62 idi, bir vurgu vardı. Bu bize tabii önümüzdeki süreçte yükselen enflasyonun bu yükselme eğiliminin devam edebileceğini gösteriyor. Öte yandan özel kapsamlı tüfe göstergelerinden B grubuna baktığımızda bu çekirdek enflasyonu da bize anlatır. Burada da çok güçlü bir seyrin devam ettiğini net biçimde görüyoruz. %63,52, yani manşet enflasyonu yaklaşık 5 puan aşan düzeyde bir çekirdek enflasyon var. Bir diğer kötü haber diyelim enflasyonla ilgili yurt içi üretici fiyat endeksi kısmında. Burada da 2022 Mart ayında rekor düzeyi görmüştük, %155'i. Oradan geri çekilme vardı petrol fiyatlarındaki geri çekilmeye bağlı olarak. Bunun son 3 ayda tekrar yine bu savaşın etkisinin artmasına paralel yükselmeye başladığını görüyoruz ve %49,41'e çıkan bir yurt içi üretici fiyat endeksi. Bu tabii ham petrol fiyatlarındaki artış doğrudan enerji maliyetlerini artırıyor. Aylık bazda %14'lük bir artış olduğunu görüyoruz. Bu bir süredir düşük giden enerji maliyetlerinin özellikle yavaşlayan sanayide belki bir durgunluğa kapı aralayabilecek nitelikte bir risk oluşturduğunda altını çizmek lazım. Yani böylesi bir konjonktürde yılın son çeyreğine doğru yaklaşırken yükselen enflasyon ve üretim maliyetlerinde artış ile ilerliyoruz. İyi günler.